Ha yani
Merhaba arkadaşlar. Ama güzel bir giriş yapıyordum. Şu an Güliz bavulunun hangi isminin olması gerektiğini konuşuyor.
bir daha giriş yapsa kızıyorum diyor.
Kendisi Neriman dedi. Ne?
Ne?
Ne diyordu?
Benimki çok erkek gibi duruyor dedim valizim.
Kanka o
Şimdi biz niye bavullarla böyle gidiyoruz? Biz şu an Viyana'dayız bu arada yani Avusturya. <laughs> İki haftalık tatilimiz vardı bizim labda. Hem de üçümüzün de aynı anda denk geldi. Nasıl diye sormayın. Buradan Sapienza Üniversitesi'ne çok teşekkür ederiz. Şimdi de Viyana'ya geldik ve toplamda 8 ülke 11 şehir gezmeyi planlıyoruz. Viyana'ya bugün saat işte 7.30'da indik. Saat 9'a geliyor. Anca tren bindik ettik falan. Bu arada trenlere şu an ışık çok kötü. <laughs> ben tren sistemlerini çok beğendim. Ek olarak 2, 2 euro 10 cent veriyorsunuz ve trenle 15 dakikada e, tren garındasınız. Ve tren garından hemen e, Viyana'nın merkezine geliyorsunuz ve gezecek tüm yerleri geziyorsunuz.
Roma'dan daha Avrupa bir yer burası. Buraya gelin.
Ya cidden Avrupa. <laughs> Bakalım şimdi tek tek gezdiğimiz yerleri size anlatmış olacağım.
Bak bakery'leri var abi.
Bu bakalım 12 gün bizim için nasıl geçecek. Şok ol.
This kind of life.
Arkadaşlar burası sadece bisiklet yeri. Hani burası
Medeniyet gerçekten.
Bana sokakta
cidden ve yerden çok güzel çıkıyor buradan.
yani yoluna binermiş gibi yaptık.
bir daha bir daha. Şimdi geldik işte luggage'ımızı verdik teyzeye ve çok tatlı bir Afrika örgüsü yapan bir evet luggage'ciye verdik.
Değiliz. Çok tatlıydı.
Şimdi bakalım gezeceğiz. Bence Avusturya'yı bir günde bitirebilirsiniz. Biz bitirebilirsek herkes bitirebilir. Bir gün bile değil 3-4 saatte bitireceğiz bence.
Bakalım ama yemek yiyeceğiz, kahve içeceğiz, tatlımızı yiyeceğiz, bunları yapacağız.
Evet daha çok şey yapacağız.
Bu yüzden de bir gün alır abla bence.
Alır alır öyle bir gün alır ama gezme olarak.
Bir oturmak, şu güzelliği izlemek.
Bu arada gerçekten burası güzelmiş. Şimdi ben bu kızları gezdireceğim çünkü Avusturya bana ait. Öyle görüşürüz.
Bana ait.
Şu anda Belvedere Sarayı'ndayız ve saray gerçekten güzel. Bu sarayda bir- ben bir aralar çok historical filmler izliyordum böyle gerçek hayattan alınmış hikayeler. Ve sanki bilmiyorum bir tane müzisyenin hayatını anlatan bir şeydeki saray bu saraydı galiba. Avusturya kralıyla çünkü görüşüyordu kendisi. Umarım bu saray o saraydır. Yani bildiğin 60 evlerdeki göl bu arada bu.
Hayır. Bir şey diyemezsin buraya. Gayet güzel arkadaşlar. Gelirin gelir. Gelin gelir.
60 evler gölü dedi resmen.
Şimdi sarayın şuradaki arkadaki manzarası aşırı güzel.
Bildiğin atmış
Şöyle. Yaren limonlu kola aldı.
Okulumuz böyle.
Literally limon kokuyor bu arada.
Bakayım.
Buyur ver bakayım. Oha.
Yaren bunun bağımlısı olacak bence.
Koklayışa bak.
Hafif bir limon geliyor.
Ha.
Ben içmeyeyim. Tamam.
Yani
Ver bakayım ben deneyeceğim. Evet yani
hafif.
Geliyor.
Hafif hafif.
Ben de size bunu söyleyeyim.
Ha, evet kraker bulduk.
Koca İtalya'da bir tane çubuk kraker yok. Allah onların alsın. Bak 75 cent. Bedava. Viyana'ya gelin, geldirtin. Teşekkür ederim.
Viyana'yı biz daha bu arada hani bir tane turistik yerini gezdik ve cidden güzel. Ya çubuk kraker görmek bile <laughs> yani aldık koca çubuk krakeri ve 75 cent.
Gelin gelin. Ya midemiz kötü olduğunda yiyeceğiniz bir şey var anladın mı? Her şey tatlı değil abuk abidik gubidik.
Evet. Markette de Türk biriyle karşılaştık. Türk çalışan kolay gelsin dedik. Çok güzeldi. Öyle yani. Bakalım şimdi bize bir breakfast yeri önerdi. Breakfast'tan önce tabii ki yolda kiliseye girelim mi? Arkadaşlar bugün Taylor Swift konseri evet olabilir gerçekten.
Evet. Sabahtan beri herkes de Taylor Swift. Uçakta bile gördüğüm hoodiesiyle sırf bunun için gelmiş ruh hastası.
Ne oluyoruz şu an?
Cidden yani şu an Pandora'nın önünde şöyle sıra var ve galiba hepsi Swift Charm var burada. Onun için gelmiş olabilirler. Şey var. Bakın mesela kızın üstünde Taylor Swift şeyi var. Herkes bunlardan giymiş.
Dünmüş konser.
Allah Allah. Dün Taylor Swift konseri varmış gerçekten yani.
Evet.
Of denk gelemedik. Neyse.
Aa Viyana'da engellenen Taylor Swift konseri saldırısıyla ilgili üçüncü genç tutuklandı. Olaylı bir konsermiş o zaman.
Peki şimdi niye Swift Charm alıyorsunuz abla? Waffle.
IŞİD planlamış saldırıyı.
Ne
Bizim her yerde
IŞİD kendisi
oluyor?
olmamız peki.
O yüzden
yani hayır yani bize musallat olan insanların da yani yine Türkiye ile bağlantısı var.
o yüzden biz Sweet çar charm alıyoruz.
Evet şimdi Figlmüller'e geldik. Buranın en meşhur şnitzelcisi. Hatta şnitzelin çıktığı yer falan deniyor.
Tam 20 euro ise veririz 20 euro tabii ki.
En eski şnitzel. 20 lira mı? 6,5 yazıyordu bir şeylerde.
Our Original Since 1905 diyor.
Salata altıymış ya. Arkadaşlar ne diyorsunuz?
Tam 20 okey.
Bir tane
Bir daha ne zaman yiyeceğiz?
Aynen öyle düşünmen lazım.
Ama dedim yani bu kadar çocuk yerde yemeyelim. Buna para veririz.
yani Figlmüller böyle.
Ama boyuta bak.
Evet. Ve ortaya salata falan koyuyorlar böyle. Oturabiliyor. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Bak işte böyle adam olacaksın.
Evet.
Değil mi?
Şimdi üzerine limon mu sıkılıyor?
Sık bakalım. Bir şnitzel yani.
Az pişmişsin sen.
Gerçekten diyorum. Figlmüller.
Pigmeler.
Neyse Almanların bu Alman değil bunlar da yine Almanca konuşuyorlar.
Almanlar bence.
Yani Almanlar bu arada cidden. E, Yaren anlatsın. Yaren biriyle hasbihal yaptı bugün. Gel Yaren ışık buradan daha güzel. O garsonu anlat.
Ay geri zekalı ya.
Ay.
Ama önce sekmemiz lazım.
Evet. O da Güliz buranın kurallarına uyuyor. Böyle sekerek gidiyor.
Burada sekilmesi lazımmış arkadaşlar. Sekmeyeni buradan atıyorlar.
Evet gerçekten.
Tek tek sekerekten, incitilerekten.
Şu an nehirdeyiz bu arada. Nehri de göster. Evet anlat Yaren.
Ha böyle mi çekiyorsun?
Evet.
Sadece şinitzel söyledik diye yanında içecek falan söylemedik diye. Çünkü çok pahalı bir yerde arkadaşlar.
Ne kadar verdik?
25.90 verdik şinitsele.
Şinitzele yani.
Euro'ya euro verdik.
Şinitzele.
TL değil yanlış anlaşılmasın.
Ama bakın arkadaşlar et.
İçinde et
Lütfen.
Tam et şinitseldi doyurucuydu ama yine de 26 euro insana biraz koyuyor bence.
vardı evet. Evet.
Evet o, o.
Ama şöyle de bir şey var hayatımızda bir daha nerede şinitselin ilk yapıldığı yere gelip
Ha.
Bir de normal zamanda gelirseniz iki kişi yiyebilirsiniz bir tanesini.
şinitsel yiyeceğiz.
Salata da alırsınız daha okey olur.
Aynen. Kesinlikle iki kişi yiyin.
Aynen çok aç değilseniz öyle yapabilirsiniz.
Yani bence Avusturya Avusturya'nın Viyana'nın özellikle asıl yeri burası. Yani Viyana eşittir Figlmüller diyorlar. Fig
Fingürler.
Bir de Türkiye'de 700 liraya falan satıyorlar zaten.
1905 yılında kurulmuş şinitzeli yapan ilk yer deniyor.
Öyle mi? Ben hep binden almıştım.
Ne?
Türkiye'de falan da bunun çakmasını büyük yapıyorlar.
Yapmaya çalışıyorlar.
Ve işte 700'e falan 500-700'e satıyorlar.
Oo. 507 çok geniş bir aralık öncelikle.
Neyse yani biz 25.90 verdik.
Yani mekana göre bin ben hiç yemedim.
Yani şöyle söyleyeyim. İtalya'da bir pizzaya 10 euro vermeye içimiz gidiyor. Burada küçücük şinitzele 25.90 verdik ama tabii ki de ben ben tek başıma olsam
Küçücük değildi kanzi, kocamandı.
Evet tamam. Ben tek başıma olsam asla yemem.
Hayatta vermezdi.
Asla vermezdim. Bu kızlar diyor ki bana ne zaman yiyeceğiz bir de.
Oradan kalkar giderdi.
Aa şuna binebiliyorsak binelim bu arada. Bilmiyorum fiyatlarını soralım. Bir de tekne bakalım. Belki nehirde tekneyle gezebiliriz. Şu an gerçekten TikTok'ta çekiyorlar ve gerçekten güzel dans ediyorlar.
Arkadaki kızıl saçlı abla gibi.
Kör akıtıyor. Aa!
E bu Ömer İplikçi mi?
Nasıl yani?
Aa Jun hikayemi beğenmiş.
Böyle bir şey yapmış. Ay, Jun! Jun da bizim de arkadaşımız.
Jun'a selam.
Jun'a selam buradan.
Johnny Colenzi.
Evet, Jenny Colenzi'de oturuyoruz biz İtalya'da. İti bizim evimiz orası. Burada.
Türklezi la visa. Türklezi.
Şimdi geziyoruz bakalım. Buralar güzel ya. Bizim hoşumuza gitti. Benim 3 yaşındaki çocuk e, <laughs> şeyim de.
İçini boşalt bari. Aa, daha da yukarıdayım.
Tek pompada başarı.
Aa bak beni ayarladı.
Deniz, pompa. Poz alalım, poz.
Pompalamasyon.
Tamam. Tamam.
İç bakalım tadım testi.
Ben de hemen 3 yaşındaki çocuklar gibi buradan emeceğim.
Dur bakayım benim suyum bitti zay.
Evet, İtalya'daki su oldu benim.
Ilık değil mi?
Ilık değil, soğuk. Hafif, hafif soğuk. Bak. Bakın.
Ilık.
Ilık mı? Şu an böyle bir şey var. Ve içinden gireceğiz.
Kaymayalım dikkat edin.
Aa kayıyor, kayıyor. Çocuk düşme çocuk.
Şunu çok mutlu şu an.
<laughs> Yunus dans et çocukla. <laughs> Evet anlık insanlar olarak biz Luna Park'a geldik.
Wow, wow.
Hiç öyle değilimdir ama.
Carpe diem.
<laughs> Luna Park gördük ve neden girmeyelim dedik.
Carpe diem.
Bakalım size detayları aktaracağım. Ay yine bak şu ferahlama şeyinin her yerde var.
Bu olabilir mi?
İnsana ferahlıyor böyle. Böyle tatlış bir yere geldik. Cidden çok hoş böyle değişik. Bakalım bilet fiyatlarına da bakacağız. Eğer Viyana'ya yolunuz uğrarsa bence buraya bir gelin. Şuna. Ay bilmiyorum bu çok fena. Ama şuna bineceğiz. Şuna şuna bineceğiz. Buna binebiliriz ama. Ona bineceğiz. Dur bakalım gittikçe daha şey oluyor. Çok fena bir yer burası.
Ay bu iki tane ruh hastası şuna binecekler. Bakar mısın abi bak bu dur neden öyle bu böyle yapıyor böyle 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 yapıyor. Bu iki salak buna binecekler. Akıl kârı değil. Bence. I think you think you think I think. Bence öyle. Bizimkiler şurada. Buradalar. Aha. Ha. Çok çabuk gidiyorlar amına. Şimdi yakalayacağım.
Şimdi bunların meşhur bir evi var. Heisen bir şey bir şey house. Ona geldik. Herkes burada fotoğraf çekiyor sonra içeri giriyor. Bakalım içerilerde neler var bakacağız. Ezilmeden geçelim. Değişik bir yapısı var içerinin. Ama benim o istediğim renkli ev nerede bilmiyorum. Hala görsellerdeki yeri bulamadım. Ha, burası. Burası mıymış gerçekten? Yani evet turistik bir yer. Öyle diyebiliriz. Ve İtalya'da herkes şu botlardan giyip yürüyor bu sıcakta bu botlarla. Ha şöyle bir ev yani. Değişik yer. Evet şimdi Viyana Parlamento binasına geldik. Ben şu meleği görmek için can çekiştirme meleği sonunda gördük. Neyse artık ben bunun ne olduğunu bir araştıracağım. Ama bir Yunan tanrısı belli.
Ve çok güzel. Çok elit ve hoş bir şey. Sütyen bölgesi bile yapılmış altından. Evet selamlar tekrardan. Ben size Cafe Central'a girdiğimiz videoyu çekmeyi unuttum. Ee, bir sıra vardı Cafe Central'da. Ge- Gitmeden de bir tatlı yiyelim dedik. Buranın en meşhur kafesi. Yani Avusturya'ya geldiğimizde gerçekten sakın Cafe Central'a girmeyin.
Hayatta değmez o sırayı beklemeye.
Yani girin ama o e, S ile başlayan hani fotoğraf çekin çıkın bir bakın. S ile başlayan e, bu arada sağdan. S ile başlayan orada çok değişik bir tatlı var. Pasta, direkt çikolatalı pastası. Onu sakın yemeyin. Hayatımda yediğim en kötü pastaydı. Şans eseri gitmemiz gereken bir yere daha vardık. <laughs> Ona da bakıyoruz şimdi. Öyle yani şimdi bagajımızı almaya gidiyoruz. Bagajımızı alıp sonra Flixbus'ımıza binip buradan gitmiş olacağız. Siz de kızlar bir özet, gün özeti verin bana.
Ne?
Çok güzeldi.
Gün özeti.
Muhtemelen yaklaşık bir 50 bin adım falan attık ama yine de değdi bence buna.
Bence max 30 bin atmışızdır.
Ee, Luna Park'a ben kesinlikle gitmeniz gerektiğini düşünüyorum. Gerçekten hayatımda gittiğim en güzel Luna Parklardan biriydi.
Onun dışında yürüyün bence şehri. Şehri yürümek çok güzel.
Bak bizim aynen bizim Yaren'le iki tane
Aynen öyle.
That's it.
şeye bindik ve ikisi de hani hayatımda bindiğimiz en güzel şey olabilir ikisi de. Hani ikincisi de
Ve manyak Ama şöyle bir şey spoiler verin. Adrenalin manyağı olmanız gerekiyor. E, ölmeyi istemiş olmanız gerekiyor.
evet.
Bir noktada Hafsa bayılayım diye dua ettiğini itiraf etti hasta hatta.
Hani ben bayılmak istedim. İstedim.
Yani ölmek istiyorsanız binin.
Hissetmek istemedim çünkü o adrenalini o an öyle bir şeydi.
Ben zevk aldım. Kafamı çarpmasam daha çok zevk alabilirdim ama
Aa şu an bu anı çekmem lazım bu arada. Merhaba. <laughs> Biz artık gezimizi bitirdik ve Flixbus'ımıza bindik. Aynı zamanda Flixbus'ı şu an e, Günüz'ün aldığı o marka
markasını göster istersen.
Beni
limonlusunun şeylisini de yedik. Fındıklısını.
bu çok casual ama. Öteki daha iyi.
Aynen limonlu.
Efsaneydi.
Ötekine para verin.
Keşke iki tane, gerçi iki tane aldım.
Evet o kız yüzsüz gibi iki tane.
Bazıları doymuyor.
Ay ne alaka yedik ya birini salak.
Doğru.
Yüzsüz gibi. Bir tanesini yemedik biz abla sen yedin.
Çantamda duruyor gerizekalı daha.
Bize kameralara oynuyor şu an.
Ayrıca ben verdim Ege'nin parasını.
Böyle ya genel olarak çok güzel.
Parasını ben verdim dedi.
İstediğim kadar yiyebilirim yani gerizekalı.
Haklı.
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 Hepsini sen yedin diyorsun.
Bu konuda susuyoruz. Hani bu noktaya <laughs> gelince.
Bu konuda susuyoruz ve ona bir tane çikolatalı şey ikram ediyoruz.
Neyse. Ben çok eğlendim bugün.
Ben de bu arada.
Hmm.
Okey.
Sevmedim.
Evet ben de çok sevemedim. Sen göm onu. Neyse şimdi Budapeşte'ye gidiyoruz.
Abiye vereyim. Abi yer misin?
Ee, bakalım Budapeşte videosunda sizlerle olacak. Görüşürüz.
Budapeşte emin olun bu kadar eğlenceli olacak.
Hı. Daha güzel olacak. Daha da iyi olacak bence.
Çünkü Budapeşte'de akşam geçireceğiz. Burada akşam geçiremedik.
Evet. Hadi see you guys. Bye bye.